Virüs enfeksiyonlarının yükselişe geçtiği dönemdeyiz. Neredeyse her evde bir hasta var. Ancak son günlerde birden fazla virüsle aynı anda enfekte olan hastaların sayısı ciddi biçimde arttı. Aynı hastada aynı anda hem Covid hem grip hem de nezle virüsü tespit edilebiliyor. Tabii bu durum iyileşme sürecini de uzatıyor.
Son bir iki aydır e, geçen sene gibi Covid pandemi döneminde ne kadar acile yoğun bir başvuru varsa virüs kokteyli diyorlar genelde.
Bu aralar hem grip hem korona hem nezle varmış sistemde. Bazı hastalarda üçü birden varmış. Siz maskeyle korunmaya başladınız galiba.
Ben çoktan kullanıyorum. Hep kullandım yazında.
Hastanelerin durumu da malum zaten. Kuyruklar aldı başını gidiyor. Ben de kendi halimde tedbirimi alıyorum.
Kendini korumak önemli. Virüs yükü o kadar fazla ki bir kişiyi bir değil iki ya da üç virüs birden enfekte edebiliyor ve üçlü kokteyl denilen bu enfeksiyon çok daha uzun sürüyor.
Tek virüs saptandığında mesela her hastalığın e, seyri vardır mesela. O normal bir haftada bitiyorsa üstüne bir başka bir enfeksiyon bini ikinci bir iki haftaya, üç haftaya kadar sürebiliyor. Bunlar da geçmeyen öksürük, geçmeyen burun akıntısı, geçmeyen bir baş ağrısı. Yani gribal semptomlar uzun sürebiliyor.
Tüm virüslerin belirtileri birbirine benziyor. Bu nedenle hastanelere yapılan başvurularda önce hastanın hangi virüs ya da virüsleri taşıdığı tespit ediliyor.
Acillere çok sayıda başvuru oluyor. Gelen hastalarda Covid mi var, grip mi var, enterovirüs mü var? İşte bu alınan örnekle aslında bu anlaşılıyor. Bazen o hastalarda iki ya da üç virüs aynı anda tespit edilebiliyor.
Ki benim kendi hastalarımdan da oluyor bazen aynı şekilde hem Covid hem influenza A tanısı ya da influenza B tanısı koyduğumuz hastalar oluyor.
Ardından hemen tedavi başlatılıyor. Korona için etkili bir ilaç tedavisi yok ancak gripte erken teşhis hastalığın seyrini değiştirebiliyor.
İnfluenza dediğimiz ve subgruplarını teşkil eden enfeksiyonlarda enfeksiyon ilk günlerinde saptarsak o zaman tedavi verebiliyoruz. Yani etkinliği kanıtlanmış bazı ilaçlar vardır ki onlardan reçete ediyoruz hastalara.
Uzmanlar üçlü kokteyle yakalanmamak için özellikle bu dönemde hijyen kurallarına uyulmasını istiyor.
Toplu ortamlarda bulunmayın, sosyal mesafeye dikkat edin, sık sık el yıkama yapın. Yani bunlara dikkat ederse, ederlerse en azından bu dönemi rahat atlatabiliriz yani.